Çayköy'de geçtiğimiz yıllardan itibaren devletimizin, özel idaremizin, valiliğimizin, DOKAP'ın ortak desteğiyle ciddi bir proje hayata geçirilmiş. Bu projenin de bugün meyvelerini alıyoruz. Hem çiftçilerimiz alıyor hem devletimiz alıyor. Günümüz rakamlarıyla yaklaşık yetmiş sekiz seksen milyon civarında bir para harcanarak desteklenmiş. E, neredeyse kendinde dört yılda, beş yılda te-, amorti edecek bir rakama gelmiş. Yıllık ekonomimizde katkısı bu desteklerle yirmi milyon civarında. Buradaki bağ yaprağı ve aynı zamanda üzümün dışarıya satışından elde edilen gelir, sağladığı istihdam gerçekten yatır, yapılan yatırımın, geçmiş yıllardaki yatırımın ne kadar önemli olduğunu, ne kadar, e, Tokat'ımıza katkı verdiğini açıkça gösteriyor. Bu desteklerle çiftçimiz biraz daha profesyonel, biraz daha satışa dönelik harekete geçti. Biz bunun asıl istihdam yönündeyiz. İstihdama katkısı olduğu sürece devlet desteğinin ve sonuçta insanlar bundan para kazanıp, e, orada sigortalı bir şekilde çalışabiliyorsa biz devlet olarak ondan memnun kalıyoruz.